Bu videoda sizin için YBS mezunlarının yapabileceği 10 tane mesleği bir araya getirdim. Haksızlık olmasın diye 5 tanesini işletme tarafına daha yakın, diğer 5 tanesini de bilişim tarafına yakın olarak seçtim. Hadi saymaya başlayalım. 1. Dijital dönüşüm uzmanı. Yönetim bilişim sistemleri dediğimiz şey aslında işletmelerin dijital dönüşümüdür. Çünkü daha önceki videolarda da bahsettiğim üzere yönetim bilişim sistemleri uzmanı, yönetim bilişim sistemleri mezunu işletme içerisindeki veriyi alır, enformasyona dönüştürür ve orta seviye ve üst seviye yöneticilerin karar vermelerinde kolaylık sağlar. Bunu yapabilmek işletmede köklü değişiklikleri yapmayı gerektirir. Buna da biz dijital dönüşüm diyoruz. Dijital dönüşüm işletmelerde tek bir şekilde tanımlanamıyor. Uçtan uca en kolaydan en karmaşığa doğru bir skala mevcut. En basit olarak adlandırabileceğimiz kısımda otomasyon var. Yani halihazırda yürüyen bir işi otomatikleştirdiğimiz zaman bu da bir nevi bir ölçüde dijital dönüşüm olmuş oluyor. Diğer bir uçta en ağır olarak da paradigma değişimi var. Burada da işte fiziksel bir ortamda iş yapan bir işletmenin artık tamamen dijitale dönmesi olabilir. Mobil uygulamaya geçmesi olabilir. İşte uluslararası ticaret yapılan platformlara dahil olup da B2C'den B2B'ye dönüşmesi gibi işler olabilir. Yani tüm işleyişini değiştirmesi olarak görüyoruz paradigma değişimini de. Bu ikisinin arasında bazı ara durumlar da var bu dijital dönüşümü uygulayan ve zaten her işletme bu dönüşümleri bir ölçüde uygulamak zorundalar. 2. Sistem analisti ve tasarımcısı. Sistem analizi ve tasarımı ders olarak okutulması açısından da oldukça ciddidir. Özellikle YBS alanında. Lisansta da, yüksek lisansta da ve hatta doktorada da bununla karşılaşıyoruz. İyi bir YBS uzmanının sistem analizi ve tasarımı konularına hakim olması beklenir ve aynı zamanda işletmelerde bu tür uzmanlara çok ihtiyaç duyulur. Neden? Çünkü işletmede bir amacı gerçekleştirmek istiyorsunuz. İşletmede bir şeyleri değiştirmek ve iyileştirmek istiyorsunuz. O zaman öncelikle problemi analiz edebilmelisiniz. Aynı zamanda mevcut durumu analiz edebilmelisiniz. Seçenekleri belirleyebilmelisiniz. Hangi seçeneklerin feasible yani uygulanabilir olduğunu belirliyor olabilmeniz gerekiyor. Ve en sonunda da analizinize uygun şekilde sistemin nasıl işleyeceğini tasarlayabilmeniz ve dokümante edebilmeniz beklenmekte. Dolayısıyla işletmelerdeki bu dönüşüm süreçlerine uyum sağlayacak sistem analisti ve tasarımcılarına çok büyük ihtiyaç var ve bu konuda da elbette ki YBS mezunları iyi bir seçenek oluyor. 3. İş süreçleri yöneticisi. İşletmeleri bir sistem olarak görüyoruz. Bu bir yaklaşım. Literatürde de böyle yer alıyor. Yani bazı bileşenler var, parçalar var. Bunlar birbirini etkiliyor. Zaten önceki videoda biz bir işletmenin fonksiyonlara sahip olduğunu söylemiştik. Bu fonksiyonların her biri kendi içlerinde iş süreçlerine sahipler ve her bir iş süreci de kendi içerisinde rutinlere sahipler. Yani işletmeler genellikle aynı şeyin tekrar tekrar yapılması ve malın ve hizmetin tekrar üretilmesi üzerine kuruludur.
Dolayısıyla işleyişler bir fabrikada olabilir bu ama fabrika olmasa da fabrika gibi çalışan yapılara ihtiyacımız var ki en etkin ve verimli şekilde az maliyetle iyi çıktı elde edebilelim. Dolayısıyla büyük bir uğraşı gerekiyor bu noktada. İşletmelerin süreçlerini daha karlı hale getirebilmesi ya da masraflarını azaltabilmesi için bu iş süreçleriyle sürekli oynaması gerekiyor. Bunları düzeltmesi, rutinler üzerinde bazı değişiklikler yapması, gereksiz rutinleri çıkarması ya da yeni rutinler eklemesi, belki iş süreçlerini birleştirmesi ya da ayırması olabilir. Tüm bu iş süreçlerinde çeşitli değişiklikler yapılmak zorunda ki işletme daha verimli hale gelsin. O noktada da iş süreçleri yönetiminde YBS mezunlarıyla sıkça karşılaşıyoruz. Bilişim tarafına geri döndük. 4. Veri bilimcisi. En çok ilginizi çeken alanlardan biri bu. Elbette ki dediğimiz gibi işletmelerin verilerini enformasyona dönüştürmek, bilgiye dönüştürmek ve karar alma süreçlerine destek verecek hale getirmek için biz veriyi analiz ediyoruz. Ama nasıl ediyoruz? İşletme tam olarak neye ihtiyaç duyuyor? Tamam, hali hazırdaki satış verilerini, pazarlamasını, müşteri bilgilerini aldı, özetledi, inceledi. Bunlar zaten var olan verilerdi ve bunları inceledi. Bu da YBS'nin işi. Ama hiç sahip olmadığı, hiç iletişime geçmediği bir müşteri kitlesi var. Bir potansiyel müşteri grubu var. Onlara ulaşmak istiyor. Ya da içerideki müşterilerin kaçıp kaçmayacağını anlamak istiyor. Kaçacak müşterileri durdurup onlara hediyeler verip onları içeride tutmak istiyor. Ya da piyasanın gelecekteki durumunu öngörüp ona göre önden vaziyet almak istiyor. Bunların tümü aslında bir veri bilimcisinin uygulayacağı ve çıkaracağı anlamlarla elde edeceği şeyler. Çünkü biz biraz daha teknik taraftan baktığımız zaman işte makine öğrenmesi diyoruz, yapay zeka, derin öğrenme, işte Python dilinden bahsediyoruz vesaire. Bunlar araçlar ama biz bunları niçin kullanıyoruz? İşletmenin bazı problemlerini çözmeye çalışıyoruz. Bu problemleri çözmek için bu araçları kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla burada asıl olan şey bu araçlara ne kadar hakim olduğumuz değil, işletmenin problemlerini ne kadar iyi çözebildiğimiz. Bu noktada da veri bilimcisi işletmeler için çok önemli bir uzmanlık alanı oluyor ki tahmin edebileceğiniz üzere iyi veri bilimciler YBS alanından çıkıyorlar. 5. Kalite yönetimi uzmanı. İşletmelerde kalite çok önemli. Bizim halk dilinde anladığımız kalite tabii bir ürünün sağlamlığı vesairesi olabilir ama biraz daha literatüre döndüğünüz zaman aslında müşteri beklentisinin üzerinde yeterliliklere, yetkinliklere sahip ürün ve hizmetleri sunmaya biz kalite diyoruz. Bu kaliteyi zaman içerisinde sürekli arttırmalıyız. Çünkü işletme sürekli ürün üretiyor, hizmet üretiyor ve durmaması gerekiyor. Ama bunu yaparken bir yandan da kalitesini de arttırması gerekiyor. Neyi yanlış yapıyorsa bunu bulup düzeltmeli. Literatürde bununla ilgili çok yaklaşım var. Toplam kalite yönetimi şu an en çok önde gelenlerden biri. Onun yanında kendi altında yine Kaizen yaklaşımı var ve adım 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 işletmenin ürün ve süreçlerini daha iyi hale getirmekle ilgileniyorlar. Burada çeşitli ölçekler de var. Mesela NPS ölçeği var. Net destekçi skoru olarak çevriliyor. Muhtemelen karşılaşmışsınızdır. Bizim ürünümüzü başkalarına tavsiye eder miydiniz diye 1 ile 10 arasında bir puanlama yapılıyor.
Burada mesela 1 ile 6 arasında puan verenlerin ne yorum yaptıkları çok önemli. Onların yorumları işletme için öğreticidir ve onların yorumları uygulandığında işletme daha iyi, daha kaliteli hale gelir. Yani aslında işletme sürekli olarak kalitesini arttırmak zorundadır ve bunu yapabilmek için bu konuda uzman kişilere ihtiyaç duyar. YBS mezunları bu uzmanlar olabilirler. 6. Veri tabanı yöneticisi. Elbette ki çok önemli. Niye? Çünkü veriden bahsediyoruz sürekli. Veriyi işlemekten, enformasyona dönüştürmekten vesaire. Veriyi nerede toplayacağız? Nerede bir araya getireceğiz? Birkaç tane departman var. Hepsinden veri geliyor. Nerede entegre edeceğiz bunları? Hadi onu da geçtim. Güvenliğini nasıl sağlayacağız? Dışarı karşı güvenliği var. İçeride hangi departman hangi bilgiye ulaşacak, bu önemli. Satış departmanı bir fatura kesiyor. Müşterinin tüm bilgileri var. Ama üretim departmanı her müşterinin bilgisini görmeli mi? Görmemeli. Ama satış miktarlarını görmeli mi? Belki evet. Belki müşteri dönütlerini görmeli. Bu planlamayı iyi yapmak gerekiyor ve kimin hangi bilgiye erişeceğini, bu bilgilerin ne kadar tutarlı olduğunu, rapor çekmek isteyen kişinin sürekli bu raporu çekebilmesini sağlayacak bir altyapı kurmak gerekiyor. Veriyle ilgili işlemleri bir kez yapmak o kadar da zor değil. Çünkü bu süreci tek başına bilgisayarda Excel'le ya da daha basit bir yöntemle gerçekleştirebiliriz. Ama aynı işin her gün tekrar tekrar yapıldığını, her an tekrar tekrar yapıldığını düşünün. O zaman otomasyon gerekiyor. O zaman bu süreçlerin otomatik hale getirilmesi gerekiyor ki veri tabanı yöneticisi bu sürecin otomatik hale gelmesi için gerekli altyapıyı kuruyor. Aynı zamanda çok hassas ve riskli olan işletme verilerinin güvenle saklanmasını, ihtiyaç duyana sunulmasını ama ihtiyaç duymayan kişiye ya da erişmemesi gereken kişilere de kapalı olmasını sağlıyor. Dolayısıyla veri tabanı yöneticiliği en önemli mesleklerden biri YBS mezunlarının yine tercih edebileceği. 7. Pazarlama uzmanlığı. Şimdi pazarlama aslında işletmenin fonksiyonlarından biri olarak konuştuk. Birçok fonksiyonu var. Elbette ki diğer fonksiyonlarında da çeşitli mesleklere sahip olabilir YBS'ciler ama pazarlama özellikle önemli. Çünkü pazarlama dediğimiz şey işletmenin mal ve hizmetini potansiyel müşterilerine sunma şekli. Burada hangi müşteriye gideceği çok önemli. Çünkü her yerde insanlar var. Her yerde artık mecralar var. Elektronik ortamlar, sosyal medya, fiziksel ortamlar vesaire. İnsanlara ulaşmak için çok fazla yol var ama tüm yolları rastgele denemek inanılmaz pahalı. Dolayısıyla doğru şekilde erişmek gerekiyor. Doğru kişiye ulaşmak gerekiyor ve doğru kişiye doğru mesajı vermek gerekiyor. Bu nasıl yapılacak? Veri analizi de gerekecek yine ama aynı zamanda bir pazarlama uzmanının bu yolu, bu yönü çizmesi beklenecek. Günümüzde örneğin arama motoru optimizasyonu ve sosyal medya reklamları çok ön planda. Bunlar da yine bir yandan pazarlama alanı altında geçerken diğer yandan bir YBS'cinin bilişimle ilgili yeteneklerini kullanacağı alanlardan biri. Dolayısıyla pazarlama uzmanlığı da YBS mezunlarının yapabileceği işlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. 8. CI/CD, Continuous Integration and Continuous Development'ın kısaltması.
Bu da şu anlama geliyor. Biraz daha teknik bir seviyede bununla ilgili daha ayrıntılı bir video çekmek gerekebilir belki. Ama şöyle özetleyebiliriz olayı. Bir işletme düşünün. Bu işletmede tek bir programcı varsa yaptığı, yazdığı programı mobil uygulamaysa markete koyması, web sitesi ise FTP üzerinden yayına alması çok da zor olmasa gerek. Ama işletme içerisinde çok fazla yazılımcı varsa ve aynı yazılımla uğraşıyorlarsa işte o zaman her şey kaosa, kabusa dönüşmek üzere demektir. Çünkü elde bir proje var ve herkes bu projenin bir parçasını güncelliyor. Bu güncellemeler birbirini ezmemeli, birbirinin çalışmasına engel olmamalı ve doğru çalıştığı emin olunarak canlıya alınmalı, yani müşteriye sunulmalı. Tüm bu süreçleri hazırlamak, test etmek, çapraz kontrollerini yapmak, yayına almak, hata varsa düzeltmek çok büyük bir iş yükü. Buna karşılık olarak orta seviye ve üst seviye firmalarda uygulanan şey bu bahsettiğimiz sürekli entegrasyon ve sürekli geliştirme ortamı. Ne oluyor burada? Yazılımcı yaptığı geliştirmeyi bu altyapıya teslim ediyor. Bu altyapıda yazılan kod çeşitli birim testlerinden geçiyor. Entegrasyon testlerinden, arayüz testlerinden, gerekiyorsa başka testlerden, diğer bileşenleriyle uyumuna bakılıyor. Belki kullanıcı testlerinden geçiyor. Sonrasında en sonunda eğer her şey doğru ve yolundaysa canlıya alınıyor. Ve bu yapılırken tüm yazılımcıların geliştirdiği kodlar bir araya getiriliyor. Eğer ki düzeltilmesi gereken bir şey varsa o zaman da yazılımcıya geri gönderiliyor. Böylece yazılımcı yazdığı kodu sisteme devrettikten sonra kendisi başka işleri sürdürmeye devam ederken bir yandan yazdığı kod da kontrol süreçlerinden geçiyor. Böylece büyük firmaların yazılımları da her gün, her gün, her saat belki sürekli güncelleme alabiliyorlar. Herkes bir yandan geliştirmeye devam ediyor. Sisteme zarar vermeden, sistemin bütünlüğünü bozmadan. Bu altyapıyı kurabilmek yine çok büyük bir yetenek. Çünkü onlarca yazılımcının yaptığı iş bir bantta akarak gerçekten müşterinin karşısına gidiyor ve bu bantın çok iyi çalışması gerekiyor. En ufak bir hatada sistem, hizmet ya da ürün artık erişilemez duruma gelir ve bu kimsenin istemediği bir şey. Bu altyapıyı kurmak ve yönetiminden sorumlu olmak da yine tahmin edeceğiniz üzere YBS mezunlarının tercih edilebileceği mesleklerden biri. 9. Veri yönetimi uzmanı. Veri tabanı yöneticisine benzer gibi gözüküyor ama bu biraz daha işletme tarafında kalan bir uzmanlık. İşletmenin hangi verileri toplayacağı, bu verilerle ilgili politikasının neler olacağı, bunları nerede kullanacağı, kimlere kullandıracağı, ekstradan hangi verileri toparlamaya çalışacağı, dış kaynaklarla ilgili bağlantılar, içerideki alınacak kararlar, veriyle ilgili her şey, veri yönetimiyle ilgili her şey. İşletmenin tüm o veri varlığını yöneten kişi bizim için veri yöneticisi olarak karşımıza çıkıyor. Yine bu alanda da çok önemli iş fırsatları var ve burada da yine tercih edilecek mezunların başında YBS mezunları geliyor.
Ve 10. UI UX, yani kullanıcı arayüzü ve kullanıcı deneyimi. Bu da yine detaylı bir konu ama şöyle özetlersek, farkında mısınız, artık kullandığımız hiçbir sistem için kullanım kılavuzundan faydalanmıyoruz. Artık dijital ortamda, elektronik ortamda kullandığımız her uygulamayı elimiz ayağımızmış gibi kullanmamız bekleniyor ve ona uygun olarak üretiliyor. Bir ara yine tutorial'lar falan daha aktifti ama şu an onlar da yok farkındaysanız. Bilgisayarınıza ya da telefonunuza kurduğunuz bir yazılımı doğrudan sanki daha önce kullanıyormuş gibi kullanabiliyorsunuz. Çünkü böyle tasarlanıyorlar. Çünkü böyle tasarlanmalılar. Kullanıcı eğer bir yazılımı, bir arayüzü kullanamıyorsa gider. Gitmesini istemiyorsak nasıl kullanacağını öğren diyemeyiz. Onun yerine kullanıcının kendiliğinden bunu biliyormuş gibi davranması gerekiyor. Ve bunun için de bizim kullanıcı arayüzlerinde ve özellikle kullanıcı deneyiminde, yani ne yaptığında ne görecek, ne bekleyecek, karşılaştığı şey hakkında şaşıracak mı yoksa beklediği şeyi gerçekleştirmiş mi olacak? Bunların tümünü çok iyi kurgulamamız gerekiyor ki bir müşteri bizim geliştirdiğimiz arayüz karşısında bir problem yaşamasın. Amacı neyse bunu gerçekleştirsin. Burada bir öncül var. Her kullanıcı bilgisayar başına ya da telefon başına bir amaç için geçer. Bir şey yapmak istiyordur. Yapmak istediği şeyi ona en kolay şekilde yaptırabilirsek o zaman bizim arayüzümüz başarılıdır. İşletmeler de bu başarılı arayüzler sayesinde satışlarını arttırırlar ve daha verimli süreçlere sahip olurlar. 10. da buydu ama bir bonusum var. 11 ERP, kurumsal kaynak planlama. ERP sistemleri büyük işletmelerde kullanılan, işletmenin tüm fonksiyonlarının verilerini ve süreçlerini bir araya getiren yazılımlardır. Oldukça karmaşık yazılımlardır bunlar. Çünkü tüm süreçleri bir araya getirmek, hepsinin birbiriyle konuşabilmesini sağlamak gerçekten zordur. Burada yeri gelir işletmenin özelliklerini yazılıma uydurmak gerekir. Bu ayrı bir zorluktur. Yeri gelir yazılımın sahip olduğu özelliklere göre işletmede bazı değişiklikler yapmak gerekir ki bu daha zordur. Çünkü işin içinde insan da vardır. İnsanı değiştirmek de gerekir. Dolayısıyla bir işletmeye ERP sistemini uygulamak oldukça zordur. Ama süreçleri daha başarılı hale getireceği için, daha verimli ve etkin hale getireceği için büyük işletmeler ERP sistemleri kullanmaktan kaçınmazlar ve buraya girmeye çalışırlar. Ama tabii ki bu süreci doğru gerçekleştiremezlerse batabilirler. Bu şekilde batan çok fazla firma var. Dolayısıyla bu süreçte işletmeler eğer bunu biliyorlarsa ERP danışmanlarına ihtiyaç duyarlar. ERP danışmanları bir işletmenin ERP sisteminin uygulamasını kolaylaştırmak için çalışır. Teknik tarafta da çalışabilir, sistem analiz tarafında da çalışabilir ya da diğer fonksiyonlarla ilgili de çalışabilir. Ama her halükarda bir ERP danışmanı işletmenin tamamının dijitalleşebilmesi ve tam otonom hale gelebilmesi, tüm fonksiyonların bir araya getirilebilmesi için çok değerlidir. Çok önemli bir iş koludur. Ülkemizde en çok SAP ve Logo'nun önde geldiğini görüyoruz ERP yazılımlarda ki bu yazılımların entegrasyonu ile ilgili çalışan uzmanların da YBS alanından çıktıklarını görüyoruz. Ben size burada 11 tane meslek saydım ama bununla sınırlı değil. Onlarca, hatta 100'den fazla, belki çok daha fazla meslek sayılabilir. YBS mezunlarının yapabileceği çok fazla iş var. Belki burada saymadığımız ama yakın zamanda var olacak yeni meslekler de var. Belki bazıları da ölecek, yok olacaklar. Bu iyi bir şey. Bu gelişen teknoloji demek ve gelişen teknolojinin içerisindeyiz. Bu güzel bir şey. Bunun yanında bu meslek gruplarından ya da burada saymadığım diğer mesleklerle ilgili tartışmak istediğiniz, önermek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Daha detaylı konuşmak istediğiniz meslekler varsa daha ayrıntılı videolar yapabilir ve elimden geldiğince bildiğim her şeyi sizlere aktarmaya çalışabilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.